Ben çalışkan değilim.
Ben güzel değilim.
Ben kızgın değilim.
Ben zengin değilim.
Ben yorgun değilim.
Ben Türk değilim.
Sen Alman değilsin.
Sen genç değilsin.
Sen akıllı değilsin.
Sen gergin değilsin.
Sen mutlu değilsin.
Sen üzgün değilsin.
O şişman değil.
O tatilde değil.
O yabancı değil.
O fakir değil.
O suçlu değil.
O büyük değil.
Biz çalışkan değiliz.
Biz güzel değiliz.
Biz kızgın değiliz.
Biz zengin değiliz.
Biz yorgun değiliz.
Biz Türk değiliz.
Siz Alman değilsiniz.
Siz genç değilsiniz.
Siz akıllı değilsiniz.
Siz gergin değilsiniz.
Siz mutlu değilsiniz.
Siz üzgün değilsiniz.
Onlar şişman değil.
Onlar tatilde değil.
Onlar yabancı değil.
Onlar fakir değil.
Onlar suçlu değil.
Onlar büyük değil.